İsrail Başbakanı Netanyahu'dan Kudüs'teki gerginliği artıracak açıklama geldi. Netanyahu, Kudüs İsrail'in başkenti. Bizim Kudüs'ü inşa etme hakkımız var dedi. Şimdi herkes Erdoğan'ın alacağı tavrı bekliyor. Netanyahu'nun geçmişte yaptığı olay açıklamalardan ötürü Erdoğan'dan çekindiği herkes tarafından biliniyor. Hatta Erdoğan'ın İsrail Başbakanı'nı arayıp tehdit ettiği de kendisi tarafından dile getirilmişti. İsrail, Kudüs'e göz dikerken şu an yer kapladığı topraklardan da olabilir. Kudüs'te süren direniş esnasında Erdoğan ve Türkiye sloganları dikkatlerden kaçmadı. Çok önemli yerlere seyahat edeceğim. Benimle kalın. Gündemin en kritik ve son dakika gelişmeleriyle hızlı bir giriş yaparken kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Video hakkında fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Tam gaz devam edelim. İşgal altındaki Doğu Kudüs'te önce Ramazan ayı başında Şam kapısındaki oturma alanlarının barikatlarla kapatılması, daha sonra Şeyh Cerrah mahallesindeki bazı Filistinli ailelerin zorla evlerinden çıkarılması kararı ve son olarak da İsrail polisinin yedi Mayıs'ta Mescid-i Aksa'da yatsı namazı sırasında cemaate plastik mermi ve ses bombalarıyla saldırması nedeniyle tansiyon giderek arttı. İsrail polisi yedi Mayıs'ta Mescid-i Aksa'da iki yüz beş, başta Şam kapısı olmak üzere Doğu Kudüs'ün farklı bölgelerinde doksan kişiyi yaralamıştı. Azerbaycan ordusu İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın mağlup edilmesinin yetmiş altıncı yıl dönümü dolayısıyla Ermenistan işgalinden kurtarılan Şuşa'da askeri geçit töreni düzenledi. Azerbaycan da Türkiye'nin yanında İsrail'e karşı saf tuttu. İsrail korkması gereken günlerin geldiğini biliyor. Şeytani akıl bunun farkında. Saldırganlıkları daha da artacak. İsrail'in Ramazan günü bütün dünya Müslümanlarını tahrik ederek Mescid-i Aksa'ya yönelik yeni bir saldırı başlatması bir bakıma alışıldık bir İsrail küstahlığı ve saldırganlığı. İsrail zaten bu tür faaliyetleri özellikle Müslümanların en hassas zamanlarında, sanki tepkilerinin en fazla olabileceğini tahmin ettiği anlarda özellikle yapıyor. İsrail'in saldırganlığını ve yayılmacılığını sessiz sedasız yürütmek gibi bir derdi sanki hiç yok gibi. Kadir Gecesi, Müslümanların ibadet için cemaat ruhu ve duygularının had safhada olduğu bir dönemde İsrail, bu tür hareketlerin bütün dünyada kendi aleyhinde güçlü bir kamuoyu oluşturacağının ve güçlü antisemitik duyguları haklılaştıracak şekilde körükleyeceğinin farkında değil mi? Aslında tam da İsrail saldırganlığının bu zamanlamaları ve bu pervasızlığı, antisemitizm suçlamalarının da İsrail'in genel tarzı siyasetinin de bütün haritasını ortaya koymuş durumda.
Yahudi düşmanlığı zaten İsrail'in umrunda değil. Ondan sadece faydalanıyor ve besleniyor. Bugünün dünyasında ise yaptığı bu saldırganlıklarla aslında belli konularda şu ana kadar geliştirmiş olduğu bir iletişim, siyaset, hegemonya, savunma sistemini denemiş oluyor. Kendisi ne yaparsa yapsın, hangi insan hakkı ihlali yaparsa yapsın, hangi Birleşmiş Milletler kararını tanımazdan gelirse gelsin, hangi işgal girişiminde bulunursa bulunsun, ona karşı gelişebilecek her türlü karşı iletişim veya fiili yaptırım ihtimallerinin etkisizliğini test ediyor. Amerikan kamuoyunda siyaset, medya ve akademi üzerinde zaten sahip olduğu ezici hegemonya onun her türlü ihlalini, kural tanımazlığını, terörünü masum bir kendini savunma çerçevesinde görmeye ve göstermeye fazlasıyla hazır ve ayarlı. Bütün A B D'li siyasetçiler rehin alınmış durumda. Ona karşı harekete geçebilecek, onun bu yaptığını olduğu gibi görüp yansıtabilecek hiçbir lobi, hiçbir siyasi irade ve hiçbir medya gücü yok. Belki Avrupa ve Müslüman kamuoyundan dolayı olarak gelebilecek baskılar olabilir. Ama özellikle İslam ülkeleri üzerinde son zamanlarda Kushner marifetiyle sergilediği operasyonlarla o cephede hallolmuş görünüyor. bir nokta yedi milyar nüfusuyla bütün Müslüman dünyası içinde İsrail'in en radikal apartheid uygulamalarına, Müslümanların haremlerinden Mescid-i Aksa'ya yönelik ihlallerine karşı bir ses çıkmıyor. İsrail bunu biliyordu. Bugün test ederek kendini rahatlatmış oluyor. Oysa bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Mescid-i Aksa'ya yönelik bir saldırı bütün İslam dünyasının çözülüşünün üzerinden geçen elli yıl sonra tekrar kendini hatırlamasına ve bir İslam Konferansı örgütü çatısı altında bir araya gelmesine yol açmıştı. O çatı şimdiye kadar dünyada bir İslam dünyasının varlığını bir şekilde hissettiriyordu. Bugün çok daha beter ihlaller bu konferansın toplanmasına, harekete geçmesine, bir incinmişlik duygusu ishar etmesine, bu ihlalleri engellemek için elindeki namütenahi yaptırım gücünü göstererek caydırıcı bir dil kurmaya bile yol açmıyor. Oysa bir nokta yedi milyar nüfusuyla elli yedi Müslüman ülkesinin güç potansiyeli başka hiçbir yerde yok. Ama bu potansiyel İsrail'in uluslararası Siyonist politikaları tarafından adım adım felç edilmiş durumda. Son iki yıldır İsrail'in varlığını resmen tanımayan Arap ülkeleri, İsrail'in terörünü en çok tırmandırdığı, ihlallerini en küstah bir biçimde artırdığı dönemlerde onunla ilişkilerini normalleştirme yarışına girmiş durumdalar. Bu büyük tavizin, bu büyük satışın karşılığında aldıkları siyasi rüşvetler bile bütün ahlaksızlığıyla birlikte çok küçük kalıyor. Onların mutlak kayıp içinde oldukları bu alışverişte İsrail ise şimdi çıtayı daha da yükseltmiş olduğu, sınırı biraz daha aşmış olduğu son saldırılarıyla bu gücünü deneme aşamasını bile geçmiş durumda. Artık kendinden emin, nerede biteceği belirsiz olan, tabii ki kendisi için hedefi belli olan işgallerine kaldığı yerden devam etmektedir.
İşin A B D cephesinde İsrail gelen başkan için ağa, giden başkan için paşadır. Trump yönetiminin damadı üzerinden yürüttüğü siyaset, A B D'yi tarihinde terör devleti İsrail'in peşine en aktif biçimde takılan bir Siyonist aygıta dönüştürürken, bunca fedakarlığın kendisine hiçbir şey kazandırmadığı da görüldü. Seçimlerde Siyonist lobiler Trump'ı değil Biden'ı desteklediler. Kendisini A B D tarihinin en Siyonist siyasetçisi olarak nitelediği ve İsrail'i her halükarda destekliyorum açıklaması bilinen Joe Biden ise bütün bu ihlallere karşı zaten bir tepki koyması, itirazda bulunması hiç beklenmiyor. Oysa aynı Biden yüz altı sene önce yaşandığı söylenen bir hadise hakkında A B D başkanları arasında Ermeni soykırımı ifadesini kullananların ilki olmaya çok hevesli davrandı. Middle East Eye'in genel yayın yönetmeni David Hearst haklı olarak Biden'ın bir fark yaratmak istiyorsa geçmişi değil, halihazırda burnunun dibinde cereyan eden şeyleri dillendirmesi gerektiğini hatırlatıyor. Biden insanlığın başına gelen trajediler konusunda ırk veya din ayrımı olmaksızın en ufak bir samimiyet taşıyorsa tarihten günümüze gelmeli, bir fiil tarih yapmalı, insan haklarının en büyük seri ihlalcisiyle yani İsrail'le işe başlamalı. İsrail ki uluslararası alanda uzlaşılmış ırk ayrımcılığı, apartheid tanımına uyan adaletsizlikler ve ayrımcılıkları ard arda insan hakları örgütlerinin yayınladıkları raporlarla veya her gün herkesin gözü önünde cereyan eden, görmezden gelinemeyecek tanıklıklarla kuşkuya yer bırakmayacak şekilde sabit. Biden'dan böyle bir ses beklemek sanırım boşuna. Bu boşunalığı İsrail'de satın almış olmanın rahatlığıyla hareket ediyor. Arap cephesini de şimdilik bağlamış durumda. Bunlar onu daha da cüretkar kılıyor. Önünde hiçbir engel kalmamış olduğunu sanarak işgallerine, ihlallerine, soykırımına devam ediyor. Ancak engel hiç ummadığı, belki bizim de hiç beklemediğimiz yerden gelecektir, gelmektedir. Netanyahu, kabine toplantısında yaptığı konuşmada Kudüs'ün binlerce yıl Yahudilerin başkenti olduğunu iddia ederek, A B D ile Avrupa Birliği'nden Doğu Kudüs'ün Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki bazı Filistinli ailelerin İsrail tarafından zorla evlerinden çıkarılma planına ilişkin açıklamalarına tepki gösterdi. Başbakan Netanyahu şunları söyledi. Kudüs'ü inşa etmemiz konusunda yapılan baskılara karşı koyuyoruz. Maalesef ki bu baskılar son zamanlarda arttı. En iyi dostlarımıza şunu söylemek istiyorum. Kudüs, İsrail'in başkenti. Her ulusun kendi başkentini inşa ettiği gibi bizim Kudüs'ü inşa etme hakkımız var. Bunu yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Aşırıcılık yanlılarının Kudüs'teki barışı baltalamalarına izin vermeyeceklerini savunan Netanyahu, yasaları ve düzenin sorumlulukla ve kararlılıkla uygulanmasını sürdüreceğiz. Tüm dinler için ibadet özgürlüğünü korumaya devam edeceğiz ancak şiddetli ayaklanmalara izin vermeyeceğiz değerlendirmesinde bulundu. Netanyahu, Gazze şeridindeki Filistinli direniş gruplarına da gözdağı vererek bölgeden gelebilecek herhangi bir saldırıya misliyle karşılayacaklarını sözlerine ekledi.
İşgal altındaki Doğu Kudüs'te önce Ramazan ayı başında Şam kapısındaki oturma alanlarının barikatlarla kapatılması, daha sonra Şeyh Cerrah mahallesindeki bazı Filistinli ailelerin zorla evlerinden çıkarılması kararı ve son olarak da İsrail polisinin yedi Mayıs'ta Mescid-i Aksa'da yatsı namazı sırasında cemaate plastik mermi ve ses bombalarıyla saldırması nedeniyle tansiyon giderek arttı. İsrail polisi yedi Mayıs'ta Mescid-i Aksa'da iki yüz beş, dün akşam da başta Şam kapısı olmak üzere Doğu Kudüs'ün farklı bölgelerinde doksan kişiyi yaralamıştı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price yaptığı açıklamada, çoğu nesillerdir orada yaşayan Kudüs'ün Şeyh Cerrah ve Silvan mahallelerindeki Filistinli ailelerin evlerinden çıkarılması durumu nedeniyle de derin şekilde endişeliyiz. Yetkililere Şeyh Cerrah Mahallesi sakinlerine şefkat ve saygıyla davranma, bu karmaşık tarihi davaları kendi bütünlüğü içinde ele alma ve gerçek insanların hayatını nasıl etkilediğini değerlendirme çağrısı yapıyoruz ifadelerini kullanmıştı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in ofisinden yapılan açıklamada da Şeyh Cerrah'ta ve Doğu Kudüs'ün diğer bölgelerinde Filistinli ailelerin evlerinden çıkarılmasıyla ilgili durum da ayrıca endişe vericidir. Bu tür eylemler uluslararası insani hukukta yasa dışıdır ve sahada gerilimi körüklemekten başka bir işe yaramaz denilmişti.